Merhabalar efendim. Ee, tekrardan sohbetimize hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Ee, bugünkü sohbetimin e, konusu e, dinci ile dindar arasındaki farklılıkları size anlatmak istiyorum. Ve e, şöyle bir, bir liste yaptım. E, dinci ile dindarın arasındaki farklılıkları isteyene tabii ki buradan bakabilirsiniz ve size bunu anlatmak istiyorum. Bu çok önemlidir ve dinci ile dindar ayrımını bilmeden sadece Allah'a iman etmiş olmanız mümkün değildir. Bu aradaki iki farkı bilmeniz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim iki tür Allah'a iman etmişlikten bahsediyor. Yani iki türlü Müslümanlıktan bahsediyor. Dolayısıyla iki türlü namazdan bahsediyor, iki türlü Allah'a itaat olmaktan bahsediyor. Ve bu çok önemlidir. Lütfen bu ayrımı çok iyi bilin. Bu ayrımı bilmeden başta kendiniz olmak şartıyla çevreniz olsun, diğer akrabalar olsun, ülkenizdeki yönetimdeki kişiler olsun, başka kişiler olsun, kimi tanıyorsanız, ekranlarda gördüğünüz, YouTube'da gördüğünüz, şurada gördüğünüz, burada gördüğünüz ayrımını çok rahat yapabilmeniz için bunları hakikaten bilmeniz gerekiyor. Dinci kimdir? Dindar kimdir? Mesela en basit örneğinden şunu söylemek istiyorum. Mesela dinci son Osmanlı padişahı olan Sultan Vahdettin'dir. altıncı Mehmet olarak da tarihte geçer. Niye? Milli mücadele esnasında düşmanla işbirliği yaptığı için, Mehmetçiğe mermi sıktırdığı için, analarımızın, bacılarımızın ırzına geçmek için Haçlı emperyalizm bu Anadolu topraklarına geldiğinde onların o işgalcileri halife ordusu olarak görüp onlara yüzde yüz destek veren bir kişi olduğu için. Bu dincidir. Sultan Vahdettin aynı zamanda halife. Bakın dikkat edin. Ve aynı zamanda da namaz kılıyor. Aynı zamanda da Allah'a inanıyor. Aynı zamanda da ahirete inanıyor. Aynı zamanda da Müslümanlığı dibine kadar savunan kişi. Ama diğer taraftan bir dindar bir Müslüman daha var. O da Mustafa Kemal Atatürk ve onun arkadaşları. O, o tam aksine Haçlı emperyalizmine karşı bu ülkeyi, bizim ülkemizi, cennet ülkemizi kelime-i şehadetin çocuklarına, torunlarına hediye etmek için hayatı pahasına mücadele etmiştir.
İşbirlikçilerinden işbirliği yapmamıştır. Haçlı emperyalizmin boyuna, onların emirlerine boyun eğmemiştir. Amerikan mandası kabul etmemiştir. Rauf Bey gibi, Refet Bele Paşa gibi, Halide Edip Adıvar gibi. Ya istiklal ya ölüm diyerek Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin yüz doksan üçüncü ayetinin dibine kadar işlemiştir. فَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Zalimlerden başkasına düşmanlık yapılmayacak diyor. Bu zalim inkarcı yobaz olur veyahut da dinci yobaz olur. Fark eden bir şey yok. Dinci yobaz dinin hakikatine karşı olan kişidir. İnkarcı yobaz da dinin tamamına karşı olan kişidir. İkisinden de dini kurtarmamız gerekiyor. Ve bu çok önemlidir. Öncelikle din, e, birinci madde. Dinci. Bir kere dinci Allah gözünde lanetlenmiş kişidir. Müşriktir yani. İblis dincidir. Allah'ı kabul eder ama Allah aynı zamanda ortak koştuğu için lanetlenmiştir. Tövbe etmemiştir çünkü. Tövbe etmeyeceğini de Kur'an-ı Kerim'de zaten söylemektedir. Dindar Allah'ın rahmetidir. Ahde vefası olan, namuslu, dürüst, adaleti savunan ve hakikaten hakkın yanında olan, doğrunun yanında olan kişidir dindar. Birinci madde, dinci cehalet, ce, yani cehaleti savunur. Yani zır cahildir. Ya yarı cahildir ya da tam cahildir. Veyahut da haindir. Bakın o da olabilir. Dindar bilgili insandır. Çok kitap okuyan, ilimden nasibi olan, aklını işleten, hakikati aramak için tereddüt ruhunu, şüpheci ruhunu işletip bilimin verileriyle gerçeğe ulaşmaya çalışan, ulaşan kişidir demektir dindar. Bir kere yani dinci cahil insandır. Ve o cehaletinde ısrar eden kişidir. Bakın bu çok önemlidir. İkinci madde, dinci baskıcıdır. Onun inandığı gibi Müslüman olmayı ister ve baskı yapar sürekli. Toplumun huzurunda seni küçük düşürmeye çalışır. Sana sorulmayacak soru sorar toplumun içinde veyahut da baş başa kaldığınızda seni incitmek için elinden geleni yapar. Ve onun her yaptığı doğruymuş gibi sizin hayatınızı cehenneme çevirmek için dört kola savaşır ve mücadele eder. Halbuki dindar sadece uyarıyı yapar. Dindar uyarıyı yapar, isteyen uyar, isteyen uymaz. Çünkü ne diyor Allah? Özellikle Bakara suresinde, Bakara suresinin lütfen şu ayetlerini size bin yıldır okutmadılar.
Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetinde ne diyor Allah? İkrah yoktur. Yani dinde baskı, zorlama, tiksindirme yoktur. Kimseye zorlayamazsınız. Onun için dindar sadece uyarıyı yapar. Ve uyarı hakikat yolundan ne kadar sert ve açık bir net şekilde olursa o kadar kalıcı etki yapma ihtimali de vardır. Mustafa Kemal ne dedi Sivas Kongresi'nde? dört Eylül'de başlayan bin dokuz yüz on dokuz yılında başlayan Sivas Kongresi'nde ne dedi Mustafa Kemal? Sivas Kongresi esnasında manda kabul edemeyiz, kendi yağımızdan kavrulacağız, bugün para veren yarın emir verir, o yüzden ya istiklal ya ölüm diyoruz. Meclis açacağız, o meclis kanun çıkaracak, ordu kuracağız, düzenli ordu kuracağız ve mücadelemize başlayacağız dedi. Üçüncü madde dincinin görüntüye önem veren kişidir. Yani işte beni mesela bir örnek vermek gerekirse işte sakallı, elinde tesbih düşmeyen, sürekli Allah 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 diyen, her peygamber Muhammed ismi geçtiğinde sallallahu aleyhi ve sellem, sanki Kur'an-ı Kerim'in öyle bir sıfatı var, peygamberlere verdiği bir sıfat varmış gibi onu söyler. Allah peygamberleri Kur'an-ı Kerim'de ismiyle hitap ediyor. Allah diyemez miydi peygamberlerin arkasına da sallallahu aleyhi ve sellem falan deyin. Peygamber peygamberlere gelince altı yedi sıfat söylüyorlar. Ama Allah deyince sadece Allah diyorlar. Onun arkasına önüne hiçbir şey eklemiyor. Sanki Allah peygamberlerden daha aşağı aşağı. Görüntüye önem veren kişidir. Bak ben namaz kılıyorum. Haydi namaza. Veyahut da bak ben oruç tutuyorum. Şeker hastası olsam bile Allah için biraz fazla oruç tutsam ne olur sanki. Halbuki görüntüye önem veren kişi iblistir diyor Kur'an-ı Kerim. Beni ateşten yarattın, Adem'i topraktan yarattın. Ben görüntü olarak ondan daha hayırlıyım dedi. Görüntüye önem vermeyeceksiniz. Sevgili dinleyicilerim benim. Siz bir Müslümanın dindar olup olmamasını ondaki beynindeki ilmi kadar dindardır. Beynindeki ilim ne kadarsa dindar, o kadar dindardır. Hiçbir şey yoksa demek ki müşrik oldu, müşriktir, hiç tartışmasız. Bu çok önemlidir. O bakımdan görüntüye hiç bir insanın görüntüsü, kılı, kıyafeti bizi ilgilendirmez. Veyahut da camiye abone olmuş, olmamış, şu camiye gitmiş, elli kere hacca gitmiş, hiç bizim için bir önemi yoktur. O Allah katında kendi arasında bir mesele. Bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren olan cahil olup olmaması, iyi niyetli olup olmaması, adaletli olup olmaması, merhametli olup olmaması.
Kibirli olup olmaması. Bizim için önemli olan bu. Dindar haddini bilen birisidir. Ne zamansız zamansız hiçbir zaman konuşmaz, yerli yerince konuşur ve çizgiyi aşmaz. Hiçbir zaman kendinde, kendinden layık ol, kendine layık görmediği bir şeyi, bir eylemi, üretimi, fiili sakın kesinlikle yapmaz. Sınırı durmasını yer, durmasını çok iyi bilen birisi. Çizgiyi kesinlikle açmaz. Sınırı çok iyi bilen birisi ve bunu muhafaza eden bir kişidir. Mesela dördüncü madde inatçıdır. Dinci inatçıdır. Dinci cehaletini hakikatmış gibi bunu sonuna kadar savunur ve inadından vazgeçmez. Albert Einstein ne diyor? Büyük filozof, büyük daha, dahi bir insan. Kendisi Alman bir Yahudiydi. Hitler'den kaçtı Amerika'ya mesela. Türkiye'ye de gelmek istiyordu. Davet edilmiş zaten. Ama Amerika'ya gitti. Ee, ve büyük bir Mustafa Kemal hayranı olduğunu da Einstein zaten kendisi söylüyor zaten. yirminci yüzyılın en büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'tür diyor. Ve Einstein diyor ki en büyük aptallık aynı şeyleri deneyip farklı sonuç almak umuduyla aynı şeyleri denemektir diyor. Siz sürekli aynı şeyleri deniyorsunuz ama farklı sonuç almak şartıyla görüyorsunuz. Bir kere denediniz olmadı, iki kere denediniz olmadı. Bunun bir daha böyle sürekli aynı şeyi denemek, farklı sonuç almak en büyük aptallıktır diyor. Eğer yaptığınız bir eylem size bereket, huzur, mutluluk getirmiyorsa başka bir çözüm üretmeniz gerekiyor. Başka bir yola gitmeniz gerekiyor. O çözüm olmayan eylemi terk etmeniz gerekiyor direkt. Dindar, evet haddini bilen birisi demiştik. Mesela beşinci madde. Dinci Allah'ı yeterli görmez. Dinci Allah'ın yanında yedek ilahlar ister, şefaatçiler ister, yaklaştırıcılar ister, şeyh efendiler ister, evliyalar ister, hazretler ister, tarikat liderleri ister, şunu ister, bunu ister. O Allah'ı yeterli görmez. Allah'ın yanında onun da kutsal saydığı kişileri andığın zaman seni severler. Ama sadece Allah'ı andığın zaman seni sevmezler diyor Zümer suresinde mesela. Ama dindar sadece Allah'a teslim olandır. Sadece Allah'a teslim olmak ne demek? Kur'an-ı Kerim'i anladığınız dilde okumaktır. Aklınızı işletmek demektir. Allah'ın sünnetullah dediği değişmez tabiat kanunlarına inanmak ve saygı duymak gerektir. Ve evrensel ortak insan hakları değerlerine saygı duymak, buna sahip çıkmak demektir. Ve bilimin, ilmin, verilerin peşinde koşmak demektir. Onları takip etmek gerekiyor.
Altıncı madde, dinci sadece Kur'an'a uymaz. Dinci hem Kur'an'a uyar hem de uydurulmuş veyahut da uydurulmamış bütün hadislere uyar. İster Buhari'de geçsin, ister Müslim'de geçsin, ister Kütüb-i Sitte'de geçsin, ister İbn-i Mace'de geçsin, ister e, kimde geçerse geçsin, hangi hadis kitaplarında geçerse geçsin, araştırmadan, sorgulamadan, doğru olup olmadığını, Kur'an'a vurmadan, acaba Kur'an'da dayanan bir referansı, bir ayet var mı onu destekleyici yapmadan, körü körüne olduğu gibi hepsine inanırlar. Mesela bir uydurma hadis söyleyeyim mesela Kur'an'dan çelişen, çok barizdir mesela Buhari'de geçer. Buhari diyor ki Cuma namazı için diyor ki mesela Cuma maddesine, maddesine bakın lütfen. Diyor ki Buhari mesela Cuma namazının olmazsa olmazının ilk şartı diyor erkek olmaktır diyor. Cuma namazı diyor kadınlara, çocuklara, yaşlılara, engellilere farz değildir diyor. Yani sadece erkeklere diyor yönelik bir ibadettir Cuma namazı diyor. İyi de Cuma suresi dokuzuncu ayet ne diyor? Ayetinde ne diyor Allah? Ya eyyühellezine amenü diyor. Ey iman edenler diyor. Cuma günü namaza duracağınız zaman diyor Allah'ın Kur'an'ına koşun diyor. Bakın ey iman edenler diyor. Kadın erkek ayırmamış. Buhari'ye sormak lazım. Sen kimsin de mesela kadın erkek ayırıyorsun? Sana hakkı bu kim verdi? Allah ayırdığı ayetler var ya erkekleri kadınları. Bedenlerinin belli bir yerini örtünmesi için mesela Nur suresinin otuzuncu ayetinde Kullil müminine diyor mesela, ey erkekler diyor. otuz birinci ayette diyor ki Nur suresinin mesela kullil müminati diyor, ey kadınlar diyor. Orada ayırmış. Ayırması gereken yerlerde ayırmış zaten Allah diğer ayetlerde. Kur'an-ı Kerim'de geçen. Ama ibadetler konusunda bütün cinsiyetler eşittir. İkisine de hitap eder o ibadetler konusu. Ve e, dindar sadece Kur'an'a uyar ve ona teslim olur. Çünkü eğer ona teslim olmazsa sadece Kur'an'a, Allah'a isyan etmiş olduğunu bilir Kur'an, dindar. Nereden bunu bilir? Yunus suresi on beşinci ayetini okuduğunda dindar bunu anlar. Çünkü diyor ki orada Hazreti Muhammed, ben bu diyor bana indirilen kitabı diyor kendiliğimden değiştiremem diyor. Ben sadece diyor bana ne vahyedilmişse Kur'an-ı Kerim'de ona uyarım diyor. Eğer ona tabi olmazsam diyor Allah'a isyan etmiş olurum diyor. Ve ahiret azabından korkarım diyor. Cehennem azabından. Yani evvela Müslümanlar siz Kur'an'a bir tabi olmayı öğrenin. Sadece Allah'a teslim olmayı önce bir öğrenin bakalım. Bu çok önemlidir.
Yedinci madde, dini hurafelerle zorlaştırandır dinci. Dinci o kadar atasından, babasından, ecdadından hurafe duymuş ki bunları da katarak kendi çocuklarına, kendi torunlarına hayatını cehenneme çevirmek için dört yolda savaşır ve mücadele eder. Çünkü hurafe dincinin temel besin kaynağıdır. Kuruntu, hurafe, anlamadan okumak, düşünmemek, akletmemek. Kur'an-ı Kerim zor kitapmış gibi biz bunu anlayamayız. Bunu sadece bizim büyüklerimiz birkaç kişi anlar. Biz anlayamayız. Biz onlara uyarız. Onlar ne dese odur deriz. Yani müçtehitler anlar derler. Mesela bu tabiri kullanırlar. E peki Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Ben bu kitabı diyor ibret ve öğüt için kolaylaştırdım diyor. Fakat düşünen mi var diyor. İşte Allah ibret ve öğüt için kolaylaştırdım ben bu Kur'an-ı Kerim'i diyor. Bizim dinci hura, yobazlar diyor ki Kur'an-ı Kerim diyor herkes anlayamaz diyor. Zor bir kitap diyor. Allah zor bir kitap indirdiyse o zaman nasıl bir zor kitapta bizi, zor bir kitapta bizi hesaba çekecek kıyamet gününde? Bu bir kere akla Allah'ın değişmez sünnetullah yasalarına aykırıdır. Dindar, dini Kur'an'da olduğu gibi kabul eder ve hayatı kolaylaştıran kişidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim kendisi söylüyor. Allah size zorluk istemez, Allah size her zaman kolaylık ister. Sekizinci madde, din sınıfına itaat eder dinci. Dinci için ruhban sınıfı, ruhbaniyet çok önemlidir. Yani dincinin olmazsa olmazın bir din sınıfına, din sınıfına olması gerekiyor. Allah'ı bize yaklaştırsın diye bir ara sınıf dinci için çok önemlidir. Dinci için Allah'ın ona şah damarından yakın olması hiç önemli değil. Allah nerede sana yakın olacak der dinci. Arada bir evliyalar, hazretler olacak ki seni Allah'a yaklaştırdı. Onun yüzü suyu hürmetine Allah sana cennet verecek diyor. Peygamberin şefaatine nail olmak için diyor biz sünnet namazı kılacağız derler. Halbuki ne demiştim ben bir sohbetimde? Şefaat yetkisini Allah peygamberlere verip vermediğini söylemiyor Kur'an-ı Kerim'de. Ne vereceğini söylüyor, ne vermeyeceğini söylüyor. Açık bırakmış, hüküm vermemiş. Sen veremezsin Allah hüküm vermediyse. Şefaat yetkisi meleklere vermiştir. Allah'ın razı olduğu kişilere cennete gidenler için tanıklık etsinler diye. Ve onlara diğer hak etmiş, cennete hak etmiş aile bireyleriyle kavuşturma görevidir şefaat.
Dindar, özgür birey olarak aklını kullanarak bilim rehberliğinde her şeyi eleştirir, masaya yatırır. Yeter ki hakikati bulsun, öğrensin, emin olsun diye. Dokuzuncu madde, dinci kibirlidir. Yani onun, onun da kibir hiç eksik olmaz. Dindar vefalıdır. Ahde vefası olan kişidir. Sözünde duran, içi dışı bir olan, göründüğü gibi olan, olduğu gibi görünen kişidir dindar. Şimdi bizim Müslümanlar der, canım bizde dincilik ne gezer, biz hepimiz dindarız, Allah elhamdülillah falan derler. Beş dakika sonra yine dinciliğe devam ederler. Toplumun içinde dindarlık taslarlar, şeytanlarıyla, nefisleriyle, onun gibi düşünen hempalarıyla baş başa kaldıklarında dinciliğe devam ederler. Ama bilerek ama bilmeyerek. Zaten dindar olsaydı İslam dünyasının tamamı, İslam dünyası bu halde olmazdı zaten. Kan akmayan yer yok. Kan akmayan yer yok. Afganistan'dan tutun Libya'ya kadar. O zaman ya Allah haşa yalan söylüyor veyahut da Müslüman diye geçinen dinci yobazlar yalan söylüyor. İkisinden biri. Seçeneği siz yapın. Onuncu madde. Dinci atalarından duyduğu her şeyi sorgulamadan kabul eder. Hiç. Ne duyduysa onu kabul eder. Ne gördüyse onu bilir. Onu da torunlarına, çocuklarına aktarmaya çalışır. Büyüklerim, koca ecdatlarım yanlış yapar mı canım onlar? Onlar abdestsiz yere basmayan, alnı secdeli, elli defa hacca gitmiş, sakalı olan. Niye bu kadar sakala tapıyor bu dinci? Bunlar kılperest mi? Kılperestlikle gideceğiniz yer ancak cehennemin dibidir. Kıla tapmayın. Bilgiye, ilme tapın. Adalete tapın. Hukuka tapın. Sadece Kur'an'a tapın. Dindar, atalarından duyduğu yanlışlara isyan eden, karşı çıkan kişidir. Bir, so e, bir sohbetimden sonra e, bunu size Hazreti İbrahim ve babası ile mücadelesini, çetin mücadelesini anlatacağım. Orada bunu göreceksiniz. Dinci hasetçilik ve fesatçılık yapar. Çekememezlik yapar. Kıskançlık yapar. Onun buyun, bunun ayağını kaydırmak için, hayatını mahvetmek için planlar yapar. Bunu bazen açıkça belli eder, bazen de açıkça belli etmez ama nefsinde, içinde her zaman bu kin, nefreti, hasetçiliği her zaman besler ve taşır.
Yani iki yüzlülük yapar, alay eder, nankörlük yapar. Bunlar hepsi şirkin örnekleridir. Dindar alçak gönüllüdür. Yani karşısında kim olursa olsun, hangi ülkten, ırktan, mezhepten kim olursa olsun ona önce her zaman alçak gönüllülük ile davranır. Dinci on ikinci madde sadece Allah'tan korkmaz. Biraz Allah'tan korkar, biraz şeytandan korkar, biraz babasından korkar, biraz annesinden korkar, biraz falanca hocadan korkar, falanca şeyden korkar. Dindar sadece Allah'tan korkan kişidir. Sadece Allah'tan korkan kişi elinde sonunda kurtuluşa ve zafere erişecektir. Mustafa Kemal sadece Allah'tan korkmasaydı, tek başına önderlik yapıp, rehberlik yapıp, liderlik yapıp milli mücadeleyi başlatmasaydı, şu anda ülke paramparça olmuştu. Ne din kalmıştı, ne iman kalmıştı, hiçbir şey kalmamıştı. Sadece Allah'tan korktuğu için Allah Mustafa Kemal'e yardım etmiştir. Bunun tek net özet cevabı budur. Hiç bunun lamıcımı yoktur. Çünkü sadece Allah'tan korkmak için mangal gibi yürek gerekiyor öncelikle. Öncelikle Allah'a iman, bilgili olmaktan ziyade onun yanında merhametli, iyi niyetli olup aynı zamanda da mangal gibi yüreğiniz olması gerekiyor. Aksi takdirde Allah'tan korkmanız sizi belli bir yere kadar Allah'tan korkmanıza götürür. Ondan sonra tekrardan iblisten korkmaya devam edersiniz. Bu teslimiyet Kur'ansal teslimiyet olmaz. on üçüncü madde, dinci sadece Allah'a ibadet yapmaz. Aynı zamanda Allah'a ibadet yapar. Dindar sadece Allah'a ibadet yapar. Fatiha suresinin İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn ayetini dibine kadar işletir dindar. Çünkü dindar bilir ki ben öldükten sonra insanlara hesap vermeyeceğim. Ben öldükten sonra Allah'a hesap vereceğim. Bunu bilincindedir. Ve bunu hakikaten beynine ve gönlüne ve kalbine yerleştirmiştir. Bu duyguyu, bu eylemi, bu icraatı, bu fiili hakikaten dindar bunu çok iyi benimseyen, bilen, bilerek konuşan, bilerek adım atan, hayatına yön veren kişidir. Dinci on dördüncü madde şeytanın askeridir diyor Allah. Bakın verdiğim örneklerin, ilkelerin, e, maddelerin dinci ve dindarlıkta tamamen Kur'an'dan seçtim. Kur'ansal beyinelerdir, beyanlardır bunlar. Şey, dinci şeytanın askeridir. Şeytanın ordularından bahsediyor Allah. E, şeytanın ordusuna nail olan kimdir? Şeytanın askerleridir. Dindar Allah'ın dostudur. Allah'ın askeridir yani.
Ve dinci şirk dinine mensuptur. Dindar tevhid dinine mensuptur. Hayat tarzı ile. Lafla dindarlık olmaz. Dindar olmak için eylem gerekiyor. Fiili olarak eylem gerekiyor. Eylem ispat etmeniz gerekiyor dindar olup olmadığınızı. Ben dindarım, elhamdülillah Müslümanım, bende şirk olmaz, ne gezer haşa. Biz Allah'a ibadet yapan, namaz kılan insanlarız. Bu yetmez. Çünkü Ebu Cehil de Allah'a ibadet yapıyordu. O da namaz kılıyordu ama hapı yuttu diyor Allah. Son madde, dinci Mustafa Kemal Atatürk'ten nefret eder. Onun için Mustafa Kemal Atatürk İslam'ı yıkan birisidir. İslami değerleri kaldıran kişidir. Halbuki yemin olsun burada, vallahi ve billahi ve tallahi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı bütün icraatlar yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz Kur'an'ın istediği emirlerdir. Hiçbir çelişki, zıt, zıtlaşma, kavga yoktur. Muhammedi mirası ile Mustafa Kemal mirası arasında zıtlaşma, çelişki yoktur. Zıtlaşma, çelişki diyen Haçlı emperyalizmdir ve onun uşaklığını yapan dinci yobazlardır. Dindar Mustafa Kemal Atatürk'ü sever, saygı duyar ve minnet borcu duyar. yüz elli üç müftü vardı Mustafa Kemal'in yanında. Bir sürü başörtü bayanlar Mustafa Kemal İzmir'e girdiğinde dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki yılında başörtülerini alıp Atatürk'ün çiz-, çizmelerini çizmeye, şey, silmeye çalışırlardı. Paşam, sen olmasaydın bizim namusumuz gitmişti. Sen bizim namusumuzu, ırzımızı, şerefimizi, haysiyetimizi kurtardın diye. Ve İslam'ın mücahidi derlerdi. Mustafa Kemal'in İslam dünyasının verdiği sıfatlardan bir tanesi İslam'ın mücahidi, İslam'ın koruyucusu sıfatıdır. Bunu dinciler bilmez. Bilmek de istemez. Bilirler ama söylemezler. Mustafa Kemal dinci olsaydı Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurar mıydı? Mustafa Kemal İslam düşmanı ol-, olsaydı Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye tercüme ettirir miydi ve tefsir ettirir miydi ve Buhari'nin hadislerini Arapçadan Türkçe'ye tercüme ettirir miydi? O bakımdan dinci ve dindar ayrımını çok iyi bilme, bilmeniz gerekiyor. Bu çok önemlidir.
Bunları bilerek hayatınıza yön verin. Göreceksiniz dindar, dindarlık ilkelerine kavuştuğunuzda hayatınız cennete dönecektir. Hayatınıza rahmet yağacaktır, merhamet yağacaktır ve Allah'ın yardımı mutlaka gelecektir. Çünkü siz dindar olmak için elinizden gelenizi yaptığınız sürece Allah'ın bunu da gördüğünü bileceksiniz ve Allah'ın yardımı mutlaka size geleceğini söylüyor Kur'an-ı Kerim. Çünkü siz Allah'a yardım ederseniz dindar ol, dindar olma yolunda veyahut da daha dindar olma yolunda Allah da size yardım edecektir diyor Allah. Muhammed suresinde söylüyor bunu. Ama siz dincilikte devam ederseniz, ısrar ederseniz ve bunu terk etmez iseniz o zaman Allah'ın lanetini bekleyeceksiniz. O zaman belayı kendiniz çağırmış oluyorsunuz. Ve kendinize, öz benliğinize zulmetmiş oluyorsunuz. Ve bütün amellerinize boşa gitmiş oluyor. Yazık yani. Hiç gerek yok, lüzum yok. Çünkü hayat kısadır. Ne zaman öleceğimiz belli değil. Şu kadar küçük midemiz var. Elinden sonunda Allah'a hesap vereceğiz öldükten sonra. Allah'a hesap vermek demek, Kur'an-ı Kerim'e hesap vermek demektir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki ayetler Allah'ın sözüdür. Efendim sohbetimi burada e, bitirmek istiyorum. E, kendinize iyi bakın efendim. Tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın.